Samsun'da koronavirüsü yenen genç, tedavi gördüğü hastaneden alkışlar eşliğinde taburcu oldu. Günlerdir Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde koronavirüsü tedavisi gören Furkan Telli, virüsü yenerek sağlığına kavuştu.
İyiyim, çok iyiyim şu an.
Geçmiş olsun.
Enerjim yerinde. Teşekkür ederim. Yani
Alkışlarla hastaneden taburcu olan Furkan Telli, sağlık personeline teşekkür etti.
sizlere de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, ben çok ilgilendiniz.
Hı hı.
İnşallah ülkecek atlatmayı düşünüyoruz bu hastalığı.
İnşallah.
Allah bütün hastalarımıza şifa versin.
İnşallah.
Amin.
Ayrıca sizlere aşırı teşekkür ederim. Çok mutlu oldum benimle ilgilendiğiniz için.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Kendine dikkat et.
İnşallah Allah ülkemize zarar vermesin yani.
Amin.
Amin.
İnşallah.
İnşallah bütün hastalarımız.
Karantina süremizi tamamlıyoruz.
Teşekkür ederim. Çok mutluyum şu an.
Tamam.
Başka diyecek bir şeyim yok yani. Çok sağ olun.
Hadi geçmiş olsun.
Kolay gelsin. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.